Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir direnç lastiği egzersiziyle karşınızdayız. Şu anda gördüğünüz gibi düz bir duruşla yaptığımız bu egzersiz triceps dediğimiz üst arka kol egzersizi. Bunu bu lastiklerle yaptığınız takdirde buradaki bütün küçük kasları çalıştırmış oluyorsunuz. Şu anda da gördüğünüz gibi biceps üst ön kolu çalıştırıyoruz. Burada da bu hareketi yaparken size biraz önce gösterdiğim gibi baş parmağımıza takabiliriz. Burada da yine bir düz duruş. Bu egzersizi yapıyorsunuz. Bunu dediğim gibi, her zaman söylediğim gibi 3x12 şeklinde yapabilirsiniz. Şu anda da ayak egzersizine geçiyoruz. Gördüğünüz burada da yine bir tekrardan bir düz duruş. Burada kalça kaslarını çalıştırmanız için burada da yine dediğim gibi küçük kasları çalıştırıp definiyet dediğimiz kaslara sahip olabilmeniz için. Şimdi diğer tarafa sağ ayağımızı. Bu arada arkadaşlar bundan sonraki videolarımızı kaçırmamanız için eğer kanalımıza üye olmadıysanız üye olmanızı, bildirim zilini açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizin istediğiniz egzersizler varsa bize her zaman yazabilirsiniz. Şimdi diğer türlü ön üst bacak çalışması. Bu egzersizleri yaparken tabii ki öncelikle bir sağlam duruş pozisyonunda durun. Ondan sonra egzersizinize başlayın. Şimdi egzersizden sonra şimdi bacakları yan tarafa doğru çekme ve açma şeklinde bir egzersizimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu da dış bacak ve kalça bayanlar için önemli bir egzersiz. Bunu yaptıkları zaman kalça için çok önemli bir egzersiz. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videolarımız hoşunuza gidiyordur. Hepinize bol sporlu hafta sonları dileriz arkadaşlar. Hoşça kalın.